Ben Mete Gazoz. yirmi Tokyo Olimpiyatlarında iki bin yirmi üç Dünya Okçuluk Şampiyonası, iki bin yirmi dört Avrupa Okçuluk Şampiyonası'nda altın madalya kazanmıştır.
bin dokuz yüz yedide dünyaya gel geldim. Meksika'da doğdum. Okula gittim.
Benim adım Arda Güler. Ülkemizi temsil ettim. İspanya'da ülkemizi tanıttım. Genç yaşta olmama rağmen çok güzel oynuyor.
Adım Mehmet Akif Ersoy. Asıl adım Mehmet Ragıp. Şair, veteriner hekim, öğretmen ve siyasetçidir. Ulusal marşımız olan İstiklal Marşı'nın yazarıdır.
Eda Erdem, Swing Avrupa Şampiyonu olan takımın lideri kaptanıyım.
Engin Güleç ünlü bir Türk piyanisttir.
İngilizce.
bin dokuz yüz kırk bir yılında Ankara'da doğmuştur. Küçük yaşında piyano çalmayı öğrenmiştir.
Ben Messi. Futbol on birer kişiden oluşan iki takım arasında yapılan bir spordur. Futbol günümüzde en çok ilgi gören spor dalıdır. Futbol deyince akla gelen en önemli isimlerden biri de Lionel Messi'dir.
Hüseyin Bolt. Toplam dokuz tane yarış sayısı vardır. Birisi kısa mesafe, birisi de orta
Ben Zehra Güneş. Merhaba arkadaşlar, benim adım Zehra Güneş. Ben bir voleybol oyuncusuyum. A milli kadın voleybol takımında oynuyorum.
Ben Sabiha Gökçen. Sabiha Gökçen bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da doğmuştur. Soyadını Atatürk vermiştir. Atatürk'ün manevi kızıdır.
Ben Aziz Sancar.
Çocuk
Nobel ödülü alan ilk Türk bilim adamıyım.
Tesla. Kahraman Nikola Tesla. Merhaba, size elektrik sihirbazı olan dünyanın en havalı mucidini anlatacağım.
Ben Yıldız Tilbe. Çok güzel Güzel.
Albert Einstein. Almanya'da ünlü bir size son mesajım: merak etmekten asla vazgeçme.
Odayı dolduran şapkalara baktı. Ne çok şapka şap, şapka yapmıştı. Gardıroptan taşımışlardı. Artık oysa bir zaman o şapkalar için hayalleri vardı. Orman halkı için bir sürü şapka tasarla bir sürü sarı şapka tasarlayacaktı.
Bir sürü sarı şapka.
Kendini çok sevileceğine ve saygı duyulacağına inan, inandırmıştı. Ona ilk geldiği, ormana ilk geldiği günü hatırlamaya çalıştı ve ne kadar az ev vardı.
Ormana.
Herkes kendi haline yaşamaya çalışıyor ve birbirine destek oluyor. Nohut, Nohut'un yaptığı şapkalar onları mutlu ediyordu. Paylaşmaktan kaçınmayan, beraber zaman geçiren orman halkından şimdi eser yoktu. Bunun nedeni günün birinin elinde koca bir havulla gelen boşboğazdan başkası değildi. Bay Burun'la birlikte sırf kendi iste
Kendi iste.
istediklerini ah, ya, istediklerini yapmıyorlardı diye dostları Nohut'a karşı doldurdu şapkalarını götü, kötüle, götü, kötüleyip doldurdular.
Şuraya kadar oku bir.
Bir, birbirlerine yardım kesmişlerdi. Ye.
Derken nasıl savaşabilirim?
Al. Bunu da sen ye.
O geceden beri mideme hiçbir şey girmedi.
Elinde dursun. Ağzına katma. Ağzına katma da.
Böyle diyetler hiç benlik değil.
Beklesin, tamam mı? Ağzındaki bitince kat.
Az önce olanlarla benim yeteneğimi ölçemezsin. Olamaz. Bana enerji gerek, enerji.
Tamam mı?
Ama ne olursa olsun bu sınavdan asla vazgeçemem. Ne yaşarsam yaşayayım. Asla, asla buradan ortaokula geçmeyeceğim. Ben ninja olacağım.
Geçecek değil mi?
Hemen uyandı da ardından.
Galiba. Tamam mı?
Kısacağım anneciğim biraz kumanda ne?
Gel. Hadi gel. Ayağa kalk, ayağa kalk, kalk. Heh. Yürü. Hani hav hav? Gel. Elini ver. Kalk. Ver öbür elini. Nereye gidiyorsun? Hadi gel.
Attı, attı.
Attı. Bak abi topla geliyor. Attı.
Attı.
Attı. Attı. Hadi git. Hadi git.
Hmm. Hmm.
Hav hav. Hop. Düş.
Ne?
Gel buraya gel. Mustafa Sefa gel. Gidilmez oğlum elin evine.
Attı.
Ayçe teyze. Hadi gel. Gel. Gel babacığım gel. Buraya gel. Selim Emre. Buraya gel. Gel buraya. O gitti gel. Ne ne yaptı o gel. Gel babacığım. Gel babacığım. Selim Emre. Hadi bay bay yap. Alkış benim oğluma.
Telefonu gelir.
Mı. Mı.
Dayı de. Ay dayı.
Alo. On, neredesin sen?
Evet.
Kapımda mısın? Tamam dur. Ben daha hazır değilim lan. Niye hiç bana haber etmiyorsun bana? Olmaz.